İdari işlemler. İdari işlemler, idarenin yetki ve sorumlulukları çerçevesinde gerçekleştirdiği hukuki eylemlerdir. İdari işlemler, idarenin kamu hizmetlerini yürütürken bireylere veya diğer kurumlara yönelik olarak gerçekleştirdiği eylemleri ifade eder. İdari işlemler, kamu hukuku alanına giren işlemlerdir ve genellikle devlet organları, kamu kurumları veya diğer kamu tüzel kişilikleri tarafından gerçekleştirilir. İdari işlemler, idarenin yetki ve takdir yetkisine dayanır ve hukuki sonuçlar doğurabilir. İdari işlemler, idarenin belirli bir konuda bir karar veya eylem yapmasını içerebilir. Örneğin, bir kamu kurumu tarafından bir ruhsat verilmesi, bir ihale sürecinin yürütülmesi, vergi tahakkuk işlemleri gibi durumlar idari işlemlere örnek olarak verilebilir. İdari işlemlerin bazı temel özellikleri vardır. Birinci yetkili olma, idari işlemler, idarenin yetki ve sorumlulukları çerçevesinde yapılır. İdari organlar, yasalar ve diğer hukuki düzenlemelerle belirlenen yetkilere sahiptir. İkinci kamusal nitelik, idari işlemler, genellikle kamu hizmetlerinin yürütülmesi veya kamu düzeninin sağlanması amacıyla gerçekleştirilir. Bu nedenle, idari işlemler kamusal bir niteliğe sahiptir. Üçüncü hukuki sonuçlar doğurma, idari işlemler, hukuki sonuçlar doğuran işlemlerdir. Bu işlemlerle haklar ve yükümlülükler oluşabilir, haklar korunabilir veya sınırlanabilir. Dördüncü idari işlem yapma süreci, idari işlemler, belirli bir süreci takip eder. Bu süreç, idarenin yetkilerini kullanma, başvuruları inceleme, karar verme ve gerekli bildirimleri yapma aşamalarını içerir. Beşinci idari işlem tesis edilebilirlik, idari işlemler, idare tarafından tesis edilir ve idari organlarca düzenlenen yazılı belgelerle ifade edilir. İdari işlemler, hukuki bir çerçeve içinde gerçekleştirilir ve idareye yargısal denetim imkanı sağlar. Bireyler, idari işlemlere karşı yargı yoluna başvurarak, idarenin hukuka uygunluğunu denetletebilir ve haklarını koruyabilirler. Aynı zamanda, idari işlemler, idare ve bireyler arasındaki hukuki ilişkilerin düzenlenmesinde önemli bir rol oynar ve hukukun üstünlüğünün sağlanmasına katkıda bulunur.